Araba hırsızını yakalamışım komiserim.
Aferin size. Hele sen çık dışarı. Otur bakayım. Niye çaldın sen arabayı?
Vallahi komiserim bilerek isteyerek yapmamışım.
Nasıl yani?
Ya arabayı ben aldım tamam ama sahibisi olduğunu bilmiyordum.
Ve arabanın sahibinin olmadığını nereden bilidin?
Araba mezarlığın önünde duruyordu.
Vay. Neyse. Peki kahvede sandalyeyi adamın kafasına vurmuşsun.
He, ben isteyerek bilerek yapmışım. Sandalyeyi vurmuşum.
Ulan niye kafasına sandalyeyle vurdun adamı?
Ulan baktım masa çok ağırdı. Bunu vurursam kafası yarılır diye düşündüm. Sandalyeyi vurdum.
Vay.
Babacığım.
Efendim evladım.
Sen okula gittin mi?
Gittim tabii.
Derslerin iyi miydi?
İyiydi. Hem de çok iyiydi.
Peki Ömer Seyfettin kimdir babacığım?
Ömer Seyfettin büyük hikaye yazarıydı ama öldü.
Keşke küçük hikaye yazsaydı da ölmeseydi.
Nasıl?
Efendim, evli hanımefendiler baba evinde mi yoksa koca evinde mi daha çok rahatlar? İzleyelim, görelim.
Kızım ne olduysa?
Babacığım artık dayanamıyorum. Daha ne edeyim? Çaldım baba ocağına.
O ne anladım da kızım ne olduysa yüzün gözün morarmış. Ya biri mi doğdu seni?
Babacığım, benim kocam Dursun her gün doğuyor beni. Gözlerim oldu mosmor.
Demek damat olacak o herif benim kızımı doğdu ha?
Sabah akşam doğuyor beni baba, dayanamıyorum artık.
Ben şimdi ondan intikamımı almasını bilirim.
Ne oldu baba, niye vuruyorsun bana?
Benim kızımı doğanın ben de karısını doğarım. Al ulan.
Efendim Maho'yu tekrar yakalamışım.
Sağ olasın, sen çık dışarı. Ulan sen benim başımın belası mısın? Ben sana demedim mi seni bir daha görmek istemeyeyim diye?
Ya komiserim siz bana beni görmek istemediğinizi söylediniz. Vallahi bende kabahat yoktur. Abi polis arkadaşlar beni yakalayıp getirmez sanırdım. Öyle getirdiler.
Bak bir daha seni karşımda görmek istemiyorum. Bir daha burada görmeyeceğim seni.
Hayırdır, istifa mı ediyorsunuz?
Ne?
Başka yerde şubemiz yoktur. Yalnız Kanal 7'de. Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
Evet çocuklar, dünkü verdiğim ödevleri yaptınız mı? Yaptık. Aferin size. O zaman defterlerini çıkarın, kontrol edeceğim. Cemal hani defterin?
Evde unuttum öğretmenim.
Aferin uşağım, iyi kendini unutmadın, aferin. Ayşe, bakayım ne yapmışsın? Aferin, aferin sana kızım, aferin. Zeynep bir de bakalım senin defterine. Burası tamam. Ayşe bak sonuna dikkat et, tamam mı? Biraz daha dikkat. Olacak ama, tamam? Aferin sana. Ulan Mustafa gene gülüyorsun. Bakalım şimdi gülecek misin acaba? Ödev yapıldı mı? Ha, yine yanlış yapmışsın. Mustafa o kadar güleceğine biraz da ödevine dikkat et de. Ulan sen var ya Mustafa sen. Çalışacaksın, tamam mı? Söz mü? Aferin sana. Temel Efendi bir bana bakalım senin ödevin nasıl? Aferin sana Temel, aferin. Bu senenin başından itibaren ilk kez ödevini doğru yaptın. Nasıl yaptın bunu acaba?
Dün gece babam evde yoktu öğretmenim, o yüzden daha.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.